Dijital dış ticaret araçları. 1. Dijitalleşmenin dış ticaretteki rolü. Dijitalleşme, dış ticaret süreçlerinde köklü bir dönüşüm yaratmıştır. Geleneksel yöntemlerle uzun süre alan ve hataya açık olan birçok işlem, dijital araçlar sayesinde hızlı, verimli ve düşük maliyetli hale gelmiştir. Örnek, eskiden haftalarca sürebilen gümrük işlemleri, elektronik sistemler sayesinde birkaç saat içinde tamamlanabiliyor. Küresel rekabet, dijitalleşme, işletmelerin dünya genelindeki alıcı ve satıcılarla kolayca iletişim kurmasına imkan tanıyor. Veri kullanımı, büyük veri analitiği ve yapay zeka, AI, pazar trendlerini anlamada, müşterilere özel teklifler sunmada ve riskleri azaltmada kullanılabilir. 2. Önemli dijital araçlar ve teknolojiler. E-ticaret platformları. Alibaba, Amazon, eBay gibi platformlar, ürünlerinizi global bir müşteri kitlesine ulaştırmanız için güçlü araçlardır. Avantajları: İşletmelerin düşük maliyetle global pazarlara girmesini sağlar. Küçük işletmeler için marka bilinirliği yaratır. Müşteri değerlendirmeleri, ürün geliştirme için geri bildirim sunar. Örnek, Türkiye'deki bir KOBİ, Alibaba üzerinden Asya pazarına ihracat yapabilir. B. Dijital pazarlama araçları. Günümüzde ticaret yalnızca ürün satmaktan ibaret değil, aynı zamanda doğru müşteriye doğru mesajı iletebilmek de önemli. SEO, arama motoru optimizasyonu, ürünlerinizin Google'da üst sıralarda çıkmasını sağlar. Sosyal medya reklamları, özellikle Instagram ve LinkedIn gibi platformlar, belirli hedef kitlelere ulaşarak işletmelerin satışlarını artırabilir. Örnek, bir tekstil firması, Instagram'da hedef kitle reklamları ile Avrupa'da moda tutkunlarına ulaşabilir. C. ERP ve tedarik zinciri yönetimi araçları. ERP, kurumsal kaynak planlama sistemleri, işletmelerin dış ticaret süreçlerini bir bütün olarak yönetmesini sağlar. Örnek, SAP veya Oracle, stok yönetimi, müşteri ilişkileri, finans ve lojistiği tek bir platformda birleştirir. Faydaları: gecikmeleri önler ve maliyetleri düşürür. Gerçek zamanlı raporlarla karar verme süreçlerini hızlandırır. D. Gümrük ve ticaret belgeleri yönetim sistemleri. Elektronik doküman yönetimi ve dijital imza sistemleri, dış ticarette belge işlerini kolaylaştırır. Elektronik gümrükleme, Türkiye'de kullanılan e-gümrük sistemi, dijital platformlar üzerinden gümrük işlemlerinin yapılmasını sağlar. Doküman yönetim yazılımları, belgelerin kaybolmasını önler, hızlı paylaşım sağlar. E-ödeme ve finansal yönetim araçları. Dijital ödeme sistemleri, güvenli ve hızlı finansal işlemler için kullanılır. Online ödeme platformları, PayPal ve Stripe gibi sistemler, uluslararası ödemelerin sorunsuz yapılmasını sağlar. Blockchain tabanlı ödemeler, akıllı kontratlar ile ödeme işlemleri daha şeffaf ve güvenli hale gelir. Örnek, bir şirket, Visa üzerinden düşük maliyetle döviz transferi yapabilir.
F. Büyük veri ve yapay zeka uygulamaları. Büyük veri, ticaret dünyasında altın değerindedir. Yapay zeka araçları, dış ticaret firmalarına stratejik avantaj sağlar. Pazar analizi. Hangi pazarda hangi ürünün talep gördüğünü anlamak için veriler toplanır ve analiz edilir. Satış tahmini, yapay zeka, geçmiş verilere dayanarak gelecekteki satışları öngörebilir. Öneri sistemleri, Amazon'un öneri algoritmaları gibi sistemler, müşterilere özel ürünler sunar. 3. Dijital dış ticarette yeni trendler. A. Blockchain teknolojisi. Blockchain, ticari işlemlerin kaydedildiği, değiştirilemez ve şeffaf bir dijital defterdir. Faydaları: tüm ticaret süreci boyunca işlem güvenliği sağlar. Akıllı sözleşmeler ile ticari işlemleri otomatikleştirir. Örnek, bir konteynerin teslimatı sırasında tüm işlem detayları blockchain üzerinde kaydedilebilir. B. Nesnelerin interneti, IoT. IoT cihazları, tedarik zincirinde büyük bir rol oynar. Faydaları: kargoların gerçek zamanlı takibi, stok seviyelerinin otomatik kontrolü. Örnek, IoT sensörleri, soğuk zincir taşımacılığında ürünlerin sıcaklık kontrolünü sağlar. C. Sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik. Sanal showroomlar ile ürünlerinizi global müşterilere dijital ortamda tanıtabilirsiniz. AR, müşterilerinize ürünlerinizin kullanımını dijital olarak deneyimleme fırsatı sunar. 4. Dijital araçların sağladığı avantajlar. Zaman ve maliyet tasarrufu. Dijital süreçler, manuel iş yükünü azaltır. Şeffaflık, işlemlerin her aşaması izlenebilir. Global rekabet gücü, dijital araçları kullanan işletmeler, rekabette öne çıkar. Dijital dış ticaret yaparken dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? 1. Doğru platform ve araç seçimi. Neden önemli? Hedef kitlenize uygun platformlarda varlık göstermek, satışlarınızın başarısı için kritik bir adımdır. Nasıl yapılır? Hedeflediğiniz pazara göre platform seçin. Alibaba, Amazon, Etsy gibi. Ticaretiniz için gerekli dijital araçları belirleyin. Örneğin, HubSpot, SEMrush. Örneğin, el yapımı ürünler için Etsy, B2B ticaret için Alibaba uygun olabilir. 2. Hedef pazar analizi. Neden önemli? Her ülkenin tüketici alışkanlıkları, yasal düzenlemeleri ve ticaret dinamikleri farklıdır. Nasıl yapılır? Hedef ülkenizin ithalat vergilerini ve düzenlemelerini araştırın. Pazar taleplerine göre ürünlerinizi uyarlayın. Örnek, Avrupa ülkelerinde çevre dostu ve sürdürülebilir ürünlere ilgi yüksektir. 3. Dijital pazarlama ve SEO uyumlu içerik. Neden önemli?
Müşterilerin sizi bulması için dijital pazarlama ve SEO stratejilerinizin güçlü olması gerekir. Nasıl yapılır? Ürünleriniz için anahtar kelime araştırması yapın. Ürün görselleri ve açıklamalarını optimize edin. Sosyal medyada aktif olun ve reklam kampanyaları oluşturun. Örnek: organik zeytinyağı ihracatı için hedef anahtar kelimeler belirleyin ve ürün açıklamalarında kullanın. 4. Fiyatlandırma stratejisi. Neden önemli? Rekabetçi ve karlı fiyatlar sunmak, uluslararası müşteriler için cazip olmanızı sağlar. Nasıl yapılır? Hedef pazardaki rakiplerin fiyatlarını analiz edin. Ürün fiyatlarına lojistik maliyetleri, vergiler ve komisyonları dahil edin. Örnek, Avrupa'ya ihracatta katma değer vergisi dahil fiyatlandırma stratejisi geliştirin. 5. Hukuki ve vergisel uyumluluk. Neden önemli? Hedef ülkenin yasal düzenlemelerine uymamak, ticaretinizi riske atabilir. Nasıl yapılır? İhracat ve ithalat düzenlemelerini öğrenin. Ticaret anlaşmalarını kontrol edin. Örneğin, Türkiye'nin Gümrük Birliği anlaşmaları. Örnek, Amerika Birleşik Devletleri'ne ihracatta FDA onayı gerekebilir. Gıda ve ilaç ürünleri için. 6. Lojistik ve tedarik zinciri yönetimi. Neden önemli? Ürünlerin zamanında ve güvenli bir şekilde müşteriye ulaşması, müşteri memnuniyeti için kritik bir unsurdur. Nasıl yapılır? Güvenilir lojistik ortakları seçin. Ürün ambalajlamasını uluslararası standartlara uygun yapın. Teslimat sürelerini açıkça belirtin. Örnek, cam ürünler için şok emici ambalaj kullanımı. 7. Ödeme güvenliği. Neden önemli? Ödeme süreçlerindeki bir aksaklık, kazançlarınızı riske atabilir. Nasıl yapılır? Güvenli ödeme yöntemleri sunun. PayPal, escrow, kredi kartı vb. Müşterilerin ödeme yapmadan önce siparişlerini takip edebileceği bir sistem kurun. Örnek, B2B ticarette akreditif kullanımı. 8. Müşteri ilişkileri yönetimi, CRM. Neden önemli? Uluslararası müşterilerle iyi ilişkiler kurmak, uzun vadeli işbirlikleri için gereklidir. Nasıl yapılır? E-posta pazarlaması ve otomatik yanıt sistemleri kurun. Satış sonrası destek sağlayın. Örnek, Shopify mağazasına canlı sohbet özelliği eklemek. 9. Kültürel ve dil farklılıklarına duyarlılık. Neden önemli? Yanlış bir mesaj veya sunum, potansiyel müşterilerinizi kaybetmenize neden olabilir. Nasıl yapılır? Ürün açıklamalarını ve pazarlama mesajlarını hedef ülkenin diline ve kültürüne uygun hale getirin. Örnek, Japonya'da iş yaparken sade ve resmi bir dil kullanmak. 10. Performans takibi ve sürekli gelişim. Neden önemli? Başarılı bir ticaret için performansınızı sürekli analiz etmeli ve iyileştirmelisiniz. Nasıl yapılır? Satış raporları ve dijital analiz araçlarını Google Analytics, SEMrush kullanın. Hangi ürünlerin hangi pazarda daha iyi performans gösterdiğini belirleyin.
Örnek, Amerika Birleşik Devletleri'nde popüler olan bir ürünü diğer pazarlarda da tanıtmayı düşünün. Başka bir ülkede ürün nasıl satılır? Başka bir ülkede ürün satmak, büyük fırsatlar sunduğu kadar, risk ve zorlukları da beraberinde getirir. Gümrük işlemleri, lojistik planlaması, pazar analizi ve yasal uyumluluk gibi detaylara dikkat etmek gerekir. İşte adım adım rehber. 1. Pazar araştırması ve hedef ülkenin analizi. Hedef pazarı belirleme. Hedeflediğiniz ülkenin tüketici davranışlarını, rekabet ortamını ve ekonomik durumunu inceleyin. Talep gören ürün gruplarını belirlemek için pazar raporlarını inceleyin. Örnek, Asya ülkelerinde teknoloji ürünlerine olan talep yüksektir. Avrupa ülkelerinde organik ve çevre dostu ürünler öne çıkar. Rakip analizi. Hedef pazardaki yerel ve uluslararası rakipleri araştırın. Ürün fiyatlarını ve pazarlama stratejilerini değerlendirin. 2. Ürün ve marka uyumu. Yerel uyum. Ürününüzü hedef ülkenin yasal düzenlemelerine ve standartlarına uyacak şekilde hazırlayın. Gıda ve kozmetik gibi ürünlerde ambalaj ve içerik bilgileri hedef ülkenin dilinde olmalıdır. Kültürel duyarlılık. Pazarlama mesajlarını hedef ülkenin kültürüne göre düzenleyin. Örneğin, bazı renkler veya semboller bir kültürde olumlu anlam taşırken başka bir kültürde olumsuz algılanabilir. 3. Gümrük ve vergi süreçleri. Gümrük işlemleri. Ürününüzün ihracat ve ithalat için gerekli izinlere ve sertifikalara sahip olduğundan emin olun. Gümrük tarifelerini ve kotaları öğrenin. Dikkat edilmesi gerekenler. Eksik veya hatalı belge sunmak, gümrükte ürününüzün takılmasına neden olabilir. Ülkelerin yasaklı ürün listelerine dikkat edin. Örnek, Avrupa Birliği ülkelerine yapılan ihracatta CE belgesi gibi ürün güvenlik sertifikaları gereklidir. 4. Lojistik ve nakliye planlaması. Lojistik modelleri. Ürününüzün hacmine, ağırlığına ve niteliğine göre en uygun taşıma yöntemini seçin. Kara, deniz, hava. Lojistik ortaklarınızı güvenilir firmalar arasından seçin. Riskler. Hasar riski. Uygun ambalajlama yapılmadığında ürünler yolculuk sırasında hasar görebilir. Gecikme riski. Hava şartları, gümrük süreçleri veya lojistik aksaklıklar teslimat sürelerini etkileyebilir. Nasıl önlenir? Sigorta yaptırarak ürünlerinizi taşıma sırasında oluşabilecek zararlara karşı koruyun. Teslim süreleri için gerçekçi bir plan oluşturun ve müşterilerinize bilgi verin. 5. Dijital ve fiziksel dağıtım kanalları. Online satış. Amazon, eBay, Alibaba gibi uluslararası pazar yerlerinde mağaza açabilirsiniz. Kendi e-ticaret sitenizi oluşturup global ödeme yöntemlerini entegre edebilirsiniz. Yerel distribütörler. Hedef ülkede güvenilir distribütörlerle işbirliği yaparak ürünlerinizi fiziksel mağazalara ulaştırabilirsiniz. 6. Ödeme süreçleri. Uluslararası ödeme yöntemleri. PayPal, Stripe, Wise gibi ödeme sistemlerini kullanarak müşterilere kolaylık sağlayın.
Büyük hacimli işlemlerde akreditif veya banka havalesi gibi güvenli yöntemler tercih edin. Kur riski. Döviz kuru dalgalanmalarından etkilenmemek için sabit kur anlaşmaları veya hedging yöntemlerini kullanabilirsiniz. 7. Hukuki ve vergisel uyumluluk. Ticari anlaşmalar ve regülasyonlar. İhracat yapacağınız ülke ile Türkiye arasındaki ticari anlaşmaları kontrol edin. Ürünlerinizi koruyan patent ve marka tescillerini yaptırın. Vergi ve yükümlülükler. Katma değer vergisi, katma değer vergisi düzenlemeleri gibi yerel vergi oranlarını öğrenin. Çifte vergilendirmeden kaçınmak için ilgili ülkelerle yapılan anlaşmaları gözden geçirin. 8. Pazarlama ve tanıtım stratejileri. Dijital pazarlama, sosyal medya reklamları, SEO ve influencer işbirlikleriyle ürünlerinizi tanıtın. Hedef ülkede popüler olan sosyal medya platformlarına yönelin. Örneğin, Çin için WeChat, Avrupa için Instagram. Fiziksel tanıtım. Hedef ülkenin ticaret fuarlarına katılarak ürünlerinizi sergileyin. Örnek, Almanya'da düzenlenen Hannover Fuarı, Avrupa'daki işletmelere ulaşmak için mükemmel bir fırsattır. 9. Müşteri ilişkileri yönetimi. Satış öncesi ve sonrası destek. Müşterilerinize satış öncesi sorularında rehberlik edin. Satış sonrası memnuniyet anketleri ve destek hizmetleri sağlayın. Yazılımlar, Salesforce, HubSpot gibi CRM yazılımlarını kullanarak müşteri ilişkilerini dijital ortamda yönetin. 10. Risk yönetimi. Riskler, ödeme alacaklarının tahsil edilememesi, lojistik süreçlerinde kayıp ve gecikmeler, hedef ülkedeki siyasi ve ekonomik istikrarsızlıklar. Önlemler, uluslararası ticaret sigortası yaptırın. Ticaret yapacağınız firmaların finansal durumunu araştırın, örneğin Dun Bradstreet raporları. Ürünlerinizi gümrükte sorun yaşamayacak şekilde belgeleyin. Bu bölümü de tamamladın. Tebrikler. Sertifika almak için çok az kaldı. Aklınıza takılan tüm konuları mesajlar bölümünden bize sorabilirsiniz.